Evet, zikire bakacağız diye en son konuşmuştuk ama evet.
Değil mi? Evet. Salat, kavim kavramı, sonra da zikir kavramına inecektik. En son işte bu kavim kökünden yanlış hatırlamıyorsam sizin birkaç ayet kaldı demiştiniz. Onları okuyup mütakiben zikre geçelim demiştiniz. Benim notta öyle yazıyor. Yanlış değilsem. Zikir kavramına da evet.
Doğrudur. Yani bu çalışma uzundu. Demek ki tam sona burada ben işaret koymuş muyum? Bakıyorum da işaret koymuşum galiba, burada kaldık. Yalnız şimdi KVM kökünü tekrarlayalım mı? Çünkü uzun zaman oldu ya. Şimdi KVM'yi bir daha
Aslında evet.
şimdi içselleştirmeden çalışmayı daha mesela ben bu çalışmaları diyelim ki daha önce yapmış olduğum çalışmalarda da öyle varsa eğer bu sohbet öncesi bir daha bir geçiyorum. Hani bir konsantre, bir içselleştirme gerekiyor. Yoksa okurken ayetleri tam şey yapamıyoruz. Şu an öyle bir durum oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Olmazsa kavram kökünün üstünden bir geçebiliriz.
Olur bir tekrarlarsak belki
Evet. Hatta zikire de böyle bak böyle başlangıç yapıp yani çünkü
iyi olacak. Notlar almıştık galiba değil mi KVM ile ilgili?
KVM ile ilgili notları bakalım bir şeylere, evrakları inceleyelim.
Evet. Orada,
Evet, uzun zaman olunca insan
evet.
kavimde o müstakimle aynı şeyden geliyordu galiba, kökten geliyordu galiba. Müstakim, kavim, kıyamet, kayyum, takvim.
Hı hı.
Bunların hepsi aynı kökten geliyordu. KVM kökünden geliyordu.
Evet, Ekimiz Salate de oradan zaten çıkmıştık değil mi? O değil mi?
Evet, evet, evet. Hatta Ali İmran 113'te sürekli ifade ediyor diye ben buraya not almışım. Yani mükim var bir de, mükim sürekli diye yazmışım notlarıma. Kavim ile ilgili size başka bir şey var mı arkadaşlardan?
Yani en son Nisa 102, 103 ve Nisa 127'nin üstünde durduğumuzu ben not almışım.
Tamam.
Sonra daha başka ayetle...
Hangiler?
Efendim?
Hangi ayetlerde tekrar?
Nisa 102, 103 ve 127 üçünün üstünde durmuşuz. Onları not almışım çünkü.
Hı hı.
Galiba o yine kavimle alakalı. Doğru mu?
Evet, evet.
Kavimle alakalı, evet. KVM daha doğrusu.
Bir şey yapalım, ben çalışmayı yansıtabilirsem onun üzerinden ayetlerle gidelim. Belki o zaman hatırlarız tekrar onu.
Tamam.
Şimdi aklımda kalan şu, KVM kökü ayağa kalkmayla ilgili olduğunu biliyorduk. Ama aslında direkt ayağa kalkmak fiziken değil de yani ayakta tutmak gibi, evet, bu fiziken de kullanıldığı var Kur'an'da geçen.
Maneviyattan. Evet.
Mesela ayağa kalkma falan.
Evet.
Mesela işte gecenin belirli saatlerinde kalk diye bir emir var mesela Peygamberimize yapılan. Orada da mesela kalk dendiğinde ayakta durup da yapması değil de işte yani uyku halinden kalkıp aktif hale gelme anlamında da kalk kullanıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani uyku hali biliyorsunuz Allah Teala o hali ölüm. Yani uykuyu ölüm sayıyor.
Ölüm hali. Evet.
Ölümle bir, yani hiç bir fark yok. Orada da uykudan kalktığınızda da işte mesela kalkıp aklın başına gelip bir aktif bir hale gelme gibi de kullanılıyor burada.
Hı hı.
Bu bağlamda ayetleri değerlendirmiştik.
Doğrudur.
Çalışmayı inşallah yansıtabilirsem şeye gitmem lazım OneNote'dan. O zaman belki ayetleri karşımıza görürsek daha iyi olacak.
Orada geçti. Hı hı. Tamam.
Hemen ben açmaya çalışayım. Ayet varsa siz de o arada da mesela Nisa suresini okuyabilirsiniz. Belki o ayetler, en son kaldığımız ayetleri de okursanız belki oradan da devam edebiliriz.
Kaçtı? Açık var mı Ayşe Hanım sizde?
Var bir saniye, hemen bilgisayardan bakayım.
Tamam.
Hangisi 102 mi? 102, 103 onları mı okuyayım?
Sizin okuduklarınızı olabilir, evet.
Evet.
102 okuyayım o zaman. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İçlerinde olur da onlar için namazı tam kılarsan. Orada ekimu geçiyor. Onların bir kısmı seninle beraber namaza dursunlar ve silahlarını kuşansınlar. Bu hani şeyde savaşta kılınan namazla ilgiliydi.
Evet.
Secdeyi yaptıktan sonra çekilsinler.
Evet.
Bu defa namaz kılmamış öbür kısım gelsin, seninle namaz kılsınlar.
Orada
Tedbirli olsunlar ve silahlarını kuşansınlar. Kafirler ister ki silahlarınızdan ve eşyalarınızdan uzak kalasınız da üzerine ani bir baskın yapsınlar. Yağmurdan zarar görür veya hasta olursanız silahlarınızı bir yere koymanızda bir günah yoktur. Ama tedbiri elden bırakmayın. Allah o kafirlere küçük düşürücü bir azap hazırlamıştır.
Evet.
Bu aslında şey namaz ile daha sonra onda Ekima mı vardı Ayşe Hanım?
Bakayım nasıl not almışım. Ekamte, yani namazı tam kılın ve feltekum, dursunlar.
Tamam. Hı hı. Yani namazın şey bu hikaye aslında şey namaz ile alakalı. Şey ne diyor? Tabii KVM de var onun içinde galiba. Ama namazla alakalı gibi görüyorum sanki. Öyle anladım yani. Doğru mu?
Yani bu 102, 103 hani savaş, evet evet doğru.
Yani aslında oradaki salatın namaza işaret ettiğini gösterir bir ayet diye hatırlıyorum ben de.
Evet. 102 de 103 de evet.
Hı hı.
Evet, birçok ayette olduğu gibi mesela salatın namaz için kullanıldığını görüyoruz çok yerde.
Evet.
Mesela Hud 114, İsra bildiğimiz namaz ayetleri gösteren ayetlerde, İsra 78'de galiba.
Hı hı.
Orada da namaz vakitlerini gösterirken bu vakitlerde namaz kılın de orada da salat kelimesinin geçtiği bunu görüyoruz.
Evet.
Tabii dediğimiz gibi yani salat namazı içeriyor ama salat boş namazı içermiyor.
Hı hı.
Salat dendiğinde Kur'ansız hiçbir eylem yok. Yani Kur'an içeren, Kur'an çalışması içeren bir namazı her zaman şey yapıyor. Onunla ilgili de ayetler vardı. Onları da inşallah salat bölümünde okuruz. Ama kesinlikle salatı Allah Teala namaz içinde kullanıyor.
Evet.
Şey gibi, secde, rükû ve rükû, kıyam ayetleri gibi.
Aslında hı hı.
Zaten kıyam kökü, KVM kökü kıyam.
Kıyam, evet, KVM.
Hangi kök? Evet.
Evet.
Orada da mesela namazın bir mesela ekimis salate kıyama kalkın gibi bir şey de oluyor.
Evet.
Kıyama kalkın. Yani bu fiziken de düşünülebilir, mecazen de. Mesela bir halk ve bir toplum Kur'an'a yani Kur'an-ı Kerim'in tam Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi, Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi bir yaşantıya yönelme de bir kıyama kalkma gibi oluyor. O da mecazen. O da yani insanların oturdukları yerden ayağa kalkmak anlamında değil ama orada da yine orada bir aktif hale geçiş az önce dediğimiz gibi oluyor.
Yöneliş.
O yüzden KVM'de öyle kalmıştık zaten. İşte ayetleri tekrar inşallah yansıtabilirsem onları da okumuş oluruz.
Evet. Mail şeklinde gönderirsek belki daha iyi olacak. Evet. Baştaki ayetleri zaten ilk ayetleri belki hızlı geçeriz. Onları daha önce ama nerede tam kaldığımızı ben bilmiyorum. Biz de işaretlemedik galiba. Hiçbir yerde not aldık mı nerede kaldığımızı? En son ayet.
Yani bende sadece şey yazıyor. Son birkaç ayet kaldı diye yazmışım.
He, son birkaç. Tamam. O zaman demek ki son 3-4 ayet kalmış. Zaten onlar belli olur hangisi oldu.
Hı hı.
Hemen açıyorum. Bilgisayar biraz yavaş bugün, neden bilmiyorum ama
Şey,
maalesef orada işte az önce demiş olduğum ayetler de mesela o yüklenene kadar olmazsa ona değinelim. İşte İsra 78'de de biliyorsunuz namaz vakitleriyle ilgili bir ayet. Hud 114'te onunla ilgili bir ayet. Onlara da bir değerlendirelim o arada. Hani namazın, salatin, namaz kastedildiği ayetleri de görmüş oluruz. Kısaca bunlara değiniriz. Daha sonra ama biraz daha o ayetleri daha iyi irdeleriz. Belki daha iyi olur. Şimdi evet, Hud 114'te hepimizin bildiği ayet zaten Kur'an ayet namaz vakitlerini Kur'an-ı Kerim'de Hud 114 ve İsra 78 o iki ayette zaten 5 vakiti çıkarıyoruz. Biliyorsunuz onu zaten. İşte gündüzün iki ucunda ve gecenin ilk saatlerinde namaz kıl. İyilikler kötülükleri giderir. Bu öğüt alanlara bir hatırlatmadır. Burada geçen namaz kıl kelimesi işte ekimis salate geçiyor.
İkinci saat, evet.
Yani gündüzün iki ucunda ve gecenin ilk saatlerinde namaz kıl.
Hı hı.
Bu biliyorsunuz ayet vakitlerin gösterilmiş olduğu ayetler. Dolayısıyla da şimdi burada vakitlerin gösterildiği ayetler de vakitler belirlendiği için namaz olduğu çok kesin, çok açık, çok bariz. Hani burada salat namaza işaret etmez veya namaza Yani namazda geçmez diye kesinlikle denmez. Yani o salatın namazla kastedildiğinin zaten delilidir.
Ama salat şey sanki salat bir şemsiye kavram da işte başına bir çıkınca farklı bir anlam oluyormuş gibi.
İşte İsra 78. Evet. Evet. Tabii yani şimdi salata kesinlikle yalnızca namaz denmez. Yani o kesinlikle olmaz. Yani salat dediğimizde bizim aklımıza yalnızca namaz gelirse o zaman kavramı yanlış anlamış oluruz.
Hı hı.
Şimdi tekrarlıyorum. 78'e geçiyorum. Burada da ekimis salate lidulukis şemsi ila gasakil leyli diye başlayan ayet. Burada da güneşin batıya yönelmesinden işte öğle namazı, güneşin batıya yani en üst noktadan, en tepe noktasından batıya, batmaya doğru yönelmesinden gece karanlığı bastırıncaya kadar namazı ve fecir okumasını da yerine getirin. Çünkü fecir Kur'an'ın şahitleri vardır. Bu da yanlış bir meal. Burada da fecrin gözle görüldüğü aslında anlatılıyor burada. Ama yine o konuya geçmeden burada da yine salatı namazı kıl, yani Allah'a yönelme saatlerini gösteriyor burada da. Açık olarak namaz, kıldığımız namaz olduğu çok açık, çok bariz.
Evet.
Şimdi bununla birlikte mesela Hud 87'ye geçelim. Şimdi orada da mesela Hud 114'te bu ayetlerin devamı. 87'den geliyoruz. Hud 114 az önce okumuş olduğum namaz vakitlerini gösteren o ayete gelmeden önceki ayetler. Hemen ona geçelim. Hud 110 ne demek? Hud 87. Hud 87'ye 114'ü az önce okumuştuk.
87.
Evet.
Hı hı.
Hud 87'de şöyle bir şey geçiyor. Buradaki salat, bir daha bak, salatuke kelimesi geçiyor. Salatuke.
Hı hı.
Kalu ya Şuaybu e salatuke diye başlıyor ayet. Burada diyor ki kıssanın devamı bu. Bir kıssayı anlatıyor. Şuayb Aleyhisselam'ın bir kıssası. Dediler ki ey Şuayb, atalarımızın taptığı şeyleri bırakmamızı ya da mallarımız konusunda dilediğimiz gibi davranmaktan vazgeçmemizi senin salatın mı emrediyor?
Hı.
Çünkü sen gerçekte yumuşak huylu, aklı başında reşit bir adamsın.
Sen bu
Diye bir itirazda bulunuyorlar. Sen bunları bize namazın mı yani salatın mı emrediyor? Şimdi orada da bir salat geçiyor. Şimdi burada muhtemelen namaz kılıyor. Şimdi şöyle bir şey. Namazın tabii ki peygamberimiz de gelmediği, Adem Aleyhisselam'dan beri olduğunu biliyoruz. Bunu şimdi Yani bunda kesinlikle hemfikiriz. Şuayb Aleyhisselam'ın burada namaza işaret ettiğini varsayarsak ki öyledir. İlla ki namaz da kılıyor. Senin namazın mı emrediyor? Şimdi bugünkü kıldığımız namaz bize hiç herhangi bir şey emreder mi?
Etmez. Bize daha çok bize şey yapar. Yani
Etmez. Yok yani bize de etmez. Yani ne yapıyoruz? İşte yat kalk. Şunu da söyleyeyim. Rükünleri yerine getirdiğimiz için, farzları yerine getirdiğimiz için boşa değil. O bir kere çok önemli. Yani bugün kıldığımız namaz boş. Yani boşu boşuna yaptığımız bir şey değil. Ama eksik olduğu için orada Şuayb namazı kılarken Allah'ın ona göndermiş olduğu vahyi de tekrarladığı anlaşılıyor. Yani okuduğu ve onu öğrendiği, yani öğretiyor kelimesi, yani orada bir ilim almak, bir ilim çalışması olduğunu görüyoruz. Yani namazın da bir nevi ilim çalışması olması gerektiğini görüyoruz. O da burada öyle olmuş oluyor. Diyor ki sana diyor bunu namazın mı, yani salatın mı emrediyor bu dediklerini? Yani Allah'ın vahyini onlara söylüyor, onların işine gelmiyor ve diyorlar ki sana bunu diyor salatın mı emrediyor. Şimdi burada da az önce okumuş olduğumuz ayetlerde salatın namaza işaret olduğunu görüyoruz. Sonrasında da namazın içi boş değil, bir ilim alınabilecek bir şey olduğunu da bu ayetten görmüş oluyoruz. Yani namaz insana vahiy ilmi vermesi gerektiğini de oradan anlamış oluyoruz. Mesela Nur 41'de de kuşlar salat eder. Mesela kuşların salat etmesi ve zikir etmesi geçer. Nur 41'de. Bu da bir salat. Kuşlar şimdi bir yere konup da rüküye, secdeye mi gidiyorlar? Hayır. Orada da yani zikir etmesi, yani salat ve kuşlar da zikir eder. Şimdi buradaki kuşların zikrini nasıl anlayacağız? O da yine bir salatın bir başka bir yöne getiriyor. Yani o da artık bu ayetlerle ilgili hayvanların zikri ve hatta çok yerde geçiyor zikreder diye. Ve salat da geçiyor orada. O da çok dikkatimi çekti. O da yine başka bir boyut. Onlar da değerlendirilmesi gerekiyor. Yani bütün
kaçtı Murat Bey?
efendim?
Kaçtı o? Hangi ayette o?
Nur 41.
Tamam.
Bakalım ona. Hani bunun benim demek istediğim salatın bir üst kavram, namazı da içeren bir üst kavram olduğunu göstermek için şey yapmıştım, söylemiştim.
Hı hı.
İşte görmüyor musun ki göklerde ve yerde olanlar, dizi dizi uçan kuşlar, burada göklerde ve yerde olanlar derken galiba bütün mahlukatı kastediyor değil mi?
Hı hı.
Dizi dizi uçan kuşlar Allah'ı tesbih ederler. Hepsi de kendi duasını ve tesbihini bilir. Burada dua Allah da onların yaptıklarını bilir diye geçiyor. Burada ki dua dedikleri aslında kat alime salatehu ve tesbihe diye geçiyor. Tesbihu diye geçiyor. Burada yani salat ve tesbih kelimeleri bir arada geçiyor. Yani bu Allah, yani tesbih ile Allah'a yöneldiklerini söylemiş oluyor.
Evet. Evet.
Ama tabii şimdi göklerde ve yerdeki varlıklar onu tamam. Kuşlarda bu nasıl oluyor? İşte ona bir şey diyemeyeceğim. Ama muhtemelen kuşlar da ne diyeyim, yaratıcıya yöneldiği, yaratıcının belki de yaratıcının yaratılış gayesi olarak yarattığı şekli yerine getirerek, onun emrini yerine getirerek Allah'a yönelme oluştuğunu da anlayabiliriz belki.
Evet.
Ama hani burada da tam emin bir şey diyemem.
Evet.
Bu da araştırılması gerekir. Evet, ayetleri şu an yansıtabildim. Onu açayım hemen.
Zaten insanda zikir, diğer mahlukatta da tesbih diye hatırlıyorum yönelişi.
Evet, burada tesbih geçiyor. Evet.
Hı. 5 dakika var kopacak. Ondan sonra tekrar bağlanırız.
Olacak mı? En azından bir yansıtabilirsek.
Hı hı.
Şu an görülebiliyor mu bir şey?
Yok.
Hiçbir şey görmüyor mu şeyde?
Hayır, siz görüyorsunuz.
Göstermiyor. Evet, tamam, o zaman tekrar deneyeyim. Host şeyi kapattı diyor. Deaktive etti diyor. Açamıyorum.
Ben yapmam öyle bir şey.
Host değil.
Ben haydi hemen top bana atlar ya.
Evet, evet.
Bir dakika hemen değerlendiriyoruz. Multiply dedik.
Evet.
Lütfen buyurunuz.
Evet, bir daha bakalım. Evet, şimdi oldu.
Hı. Hemen topu bana atıyoruz. Host.
<laughs> Evet, host diyor. Bu diyor. Şimdi evet, şuradan şeyi açabilirsek. Evet, şu an görünebiliyor mu? Biraz büyüteyim isterseniz.
Evet, tamamdır.
OneNote'u açamadığım için şey olarak attım çalışmayı.
Tamamdır.
Ama aynı çalışma görülüyor zaten.
Hı.
Evet, böyle başlamıştık. KVM Ekim Salate diye.
Hı hı.
Ne kadar kaldı? 4 dakika, tamam.
5 dakika, 4 dakika var. Evet.
Hani benim için de bir tekrar oluyor. Tekrar bir Ekim Salate, KVM köküne belki bir tekrarlamış oluruz.
Rabbimiz elçilerine vaat ettiklerini bize ver. Kıyamet, işte burada KVM kökü geçiyor yine kıyamette de.
Hı.
Gününde de bizi hor ve aşağılık kılma. Şüphesiz sen vaadine muhalefet etmeyensin. Burada da tabii ki biliyorsunuz kıyamdan geliyor kıyamet kelimesi de.
Evet.
Bu zaten açık. Tekrarlayacağım. Çok tekrarladık burada. Ne demiştik? Kıyamet kelimesi kesinlikle bu hayatın bitimiyle hiçbir alakası yoktur. O yeniden diriliş, yeniden ayağa kalkmayla ilgilidir. Fiziken ve mecazen, yani fiziken de ayağa kalkma, mecazen de ayağa kalkma. Oradaki kıyamet kelimesi KVM kökünden ve kalkmak, ayağa kalkmak, işte orada artık hesap günü ve orada cennet, cehennem, bütün hesap orada olacak. Burada da bunu görmüş oluruz. Kıyametin kıyamla bağlantılı olduğu. Tabii kıyamın da KVM kökünden geldiğini biliyoruz. İşte ne var? Biz beyti, Kabe'yi insanlara toplanma mahalli ve güvenli bir yer kıldık. Siz de İbrahim'in makamından bir namaz yeri edinin. Orada namaz kılın. İbrahim ve İsmail'e tavaf edenler, ibadete kapananlar, ruku ve secde edenler için evimi temiz tutun diye emretmiştik. Burada bakın kıyam, secde, rükû burada aynı salatla birlikte geçiyor. Üst kavram ve alt kavram yani bir arada bu ayette. Yani salat olarak Allah'a yönelme, Allah'a yönelmeyi burada yapın dedikten sonra rükünleri de göstermiş oluyor. Allah'a yönelmenin bir şekli olan kıyam, rükû ve secdeyi de burada Allah Teala bir ayette anmış oldu. Bunların da tabii ki olmazsa olmazıdır namazda. İşte Bakara suresinde Calut ve askerleriyle savaşa tutuştuklarında ey Rabbimiz yüreğimizi sabırla doldur, bize direnme gücü ver. Kafir kavme, burada da kavim kelimesi, kavmil kafirin, kavme kökünden karşı bize yardım et dediler. Burada da işte kavim kelimesinin kavme kökünden geldiği. Şimdi burada tabii kavim kelimesini bilmiyorum nasıl değerlendiririz.
Topluluk, kavim.
Kavim yani bir topluluk.
Hı hı.
Orada ayağa kalkma,
Ayakta olmak gibi nasıl bir anlamı var acaba onun?
hani bir toplanıp bir büyüme anlamında mı veya diri, aktif olma anlamında mı artık kavim? Orada tabii onu da değerlendirmek gerekir. İlla ki bir ayağa kalkmayla, bir aktif hale gelmeyle bir alakası olması lazım. Kavimin demek ki o kelimede, kavim kelimesi de o şekil. Acaba ayağa kalkanların toplumu, yani kavimin bir özel bir toplum mu olduğunu görüyoruz burada. O da olabilir. Allah'a yönelenlerin toplumu diye belki kavim anılabilir. Bugün kavim deyince yani her türlü kavim akla geliyor ama işte onun da üzerine düşünülmesi gerekir belki.
Daha sonra işte burada Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. Diridir. Bakın bu da mesela önemli. Burada yarımı kalmış şey.
Kayyumdur.
Evet.
Haydır, hayyul kayyumdur, evet.
Hayyuldur. Hayyul kayyum. Evet. Hayyul diri olmasına, kayyum da her zaman aktif olduğu anlamındadır. Allah Teala gelenekte olduğu gibi işte bütün hani yazılar yazılmış, bütün her şey belirlenmiş. Biz onu sadece yaşıyoruz. Allah haşa hiçbir aktif bir şey yapmıyor artık. Biz sadece bize yazılanları oynuyoruz gibi bir algı oluşuyor.
Durum yok. Hı hı.
Kesinlikle değil. Allah Teala her an aktif ve her an emir. Ecelimiz de bunun içinde. Ölümümüze de anında karar verip ve hayat